Vatana millet hayırlı olsun.
Büyük hissediyorum içinde.
Evet, aç, çek.
Evet. İlk maddeyi çekiyorum. İnsanlarla düet yap.
Babo geliyoruz. Pardon. Öyle günler oldu ki senle konuşmadan olmaz ki.
Resimleri bir yana atmak hiç olmaz.
Ki seni unutulmaz ki. İnsanlardan 1 lira toplamaya çalış. Pardon. Pardon. Şey ya hiç başıma gelmez zannediyordum ama minibüse bineceğim, 1 lira eksiğim var. Gerçekten yaşanıyormuş bu olay. Oluyor değil mi? <laughs> Ve almıyorlar yani, minibüs çok ilginç. Çok teşekkürler. İnsanlar da şey zannediyor bu sefer. Hani he topluyor, herkesten topluyor falan. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Sokaktaki insanlara bir cisim sat. Bağıra bağıra.
Evet arkadaşlar, bir tane taş satıyorum ben. İlgilenen varsa eğer, bu taş Mark Zuckerberg'in, Steve Jobs'ın kullandığı taştan. Bu taş böyle kaktüs etkisi yaratıyor. Sen bu taşı alıp yanına koyuyorsun. Ondan sonra da bu taş senin böyle IQ'nu böyle daha da hızlı. Papua Yeni Gine adı. Çok ucuz aslında ama 5 lira sadece aslında. İstersen kontrol et. Hile yok bende yani.
Çakma bu.
Yo, çakma değil ya. Papua...
Bu çakma. Ben bilirim yani.
Sen benimle dalga geçiyorsun, anladım ben seni. Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Çok az insan alıyor. Bak mesela. Heh.
Çakma ya, real çakma. Ben kullandım bundan ya. Çakma bu.
Ama şu an ürünü bozuyorsun lütfen. Almak isteyen bir sürü insan var. Ne diyorsun?
Yok, bende var ya, sağ ol. Çakmağın içinde yeterince taş var.
Evet. Burada satamıyoruz bunu. Bakalım. Taş kağıt makas oynayarak öpücük iste. Taş kağıt makas oynamayı biliyor musun? Ben şimdi taş kağıt makas oynuyorum. Ben de böyle şeyler yapıyorum. Oynar mısın benimle?
Az önce sevgilimden ayrıldım.
Nasıl?
Az önce sevgilimden ayrıldım.
Az önce şey, bu eğlenceli bir olay. Ne böyle yapamaz mısın? Taş kağıt makas. Şu gördüğün iktisat fakültesi, yemekhane, kampüs bitti. Bu kadar.
Pardon. Okul kaydı nerede?
Sen bu saçla nereye geliyorsun ya? Çıksana, şu saça bak. Çık dışarı be. Dışarı çık be sana ya. Bu saç ne ya? Oğlum polis geldi lan. Kaçaktan normale bak. Normale bak. Aldığınız nefes sayısı, göz kırpmanız, Pikitski, 6 sene içi 800 bin lira mezuniyetiniz için tebrik ederim.
Mimarlık Fakültesi.
Mimarlık Fakültesi 2, 5 İnşaat Mühendisliği. Hoca girecek, zil çaldı. Üniversite kazandım ben. Erasmus'tayım ben, Erasmus. Ben Erasmus'tayım. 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 Erasmus'tayım ben. Ben Erasmus'tayım. Erasmus'tayım. Erasmus'tayım ben. Ben Erasmus'tayım. Erasmus'tayım ben. Erasmus'tayım. Dünya güzelleri. Ne yapıyorsunuz? Selam.
Çekmezseniz seviniriz.
Vay arkadaş. Çok mutluyum sevinirim. Çok mutlu. Biraz da çalışayım bari. Of. Of bir of ya, vizeler. Vizeler.
Elimi tutar mısın? Tutarım tabii ki. Merhaba. Merhaba.
Amca, Amerika neden bu kadar güçlü?
Güçlü tabii.
Niye bu kadar güçlü Amerika?
Çalışmış.
Ne yapmış?
Çalışmış.
Ha, doğru diyorsun. Aynen. Wait. Are you ready now?
Yes.
Seni seviyorum. Okay? Seni seviyorum. Evet, şu an film setindeyiz. Evet, bazı geçenler de oldu. Efsane bir oyunculuk. Gördüğünüz gibi performans süper. Beğenerek izliyoruz.
Gel bakalım. Katılmak istediğine emin misin?
Evet. Evet.
O zaman başlayalım.
Instagram için spor yapan narsist pozu.
Vıcık vıcık sevgilim var pozu.
Her gün onlarca filtreli foto atan kız pozu.
Bunu yapmasan olmaz mı?
Work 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 pozu.
Twitter nickim serçe parmağındaki nasır.
Sonra da Ali gitmiş. Ali gitmiş.
LOL. Aha. LOL. LOL. Facebook kullanmam ben.
Uğur şunu izlesene ya, çok komik.
Çaldığın 30 saniyemi geri ver. Mark Zuckerberg, WhatsApp'a ne yaptın yaha? Yaha? Televizyon izlemiyorum.
Uğur gel şuna baksana ya, çok komik gel.
Sonra işsizlik neden %10 yaha? Yaha?
Kaybetmek üzere olduğumuz bir savaşı onun sayesinde kazandık. Efendim?
O kahraman ne yaptı?
O kahraman umudun bittiği sırada meydana çıktı çocuklar.
Her yer ateş altındaydı. Her gün binlerce askerimiz ölüyordu. Ama o hiç yılmadı. Günlerce hesaplamalarına devam etti ve en sonunda sonuca ulaştı.
Komutanım, son kalemize düşmek üzere.
Bunu hemen cepheye yetiştir. Hadi aslanım. Ich gebe Flute. What is das?